Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size brokoli çorbası tarifi veriyor olacağım. Bu lezzetli harika çorbayı siz de mutlaka deneyin. Sevdiklerinize ikram edin. Şimdi hemen sizi bekletmeden çorbanın tarifine geçiyorum. Brokolileri alalım, güzelce suda yıkayalım, sirkeli suda bekletelim. Onlar sirkeli suda beklerken biz de diğer malzemeleri hazırlamaya geçelim. Bir soğan, bir havuç, bir patates doğrayalım. Brokolileri doğrayalım. İri iri. Bir tencereye alalım. Üzerine 6 bardak kaynamış su ilave edip orta ateşte pişmeye bırakalım. Bu arada bir tencereye bir kibrit kutusu kadar tereyağı alalım. Bir yemek kaşığı unu ilave edip unu kavurmaya başlayalım. Unun kokusu gidene kadar kavuralım. Bu arada süt ilave edelim. Sütü yavaş yavaş ilave edelim. 2 bardak süt ilave edelim. Kaynamaya başlayıncaya kadar karıştıralım. Pişmiş olan brokoli ve sebzeleri bu un ve süt karışımının üzerine alalım. Güzelce mikserden geçirelim. Brokolileri haşladığımız suyu da ilave edelim. Çok dibine dökmeyelim arkadaşlar. Şimdi iyice mikserden geçirelim. Tuzunu ve karabiberini ilave edelim üzerine. Harika bir lezzete sahip olacaksınız arkadaşlar. Mutlaka deneyin, sevdiklerinize ikram edin. Üzerine isterseniz sıvı krema ekleyerek ya da salça eriterek servis yapabilirsiniz. Ben sıvı krema ekledim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek tariflerden haberdar olmak için de bildirim zilini açın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere.